Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Ueno istasyonundayız. Gördüğünüz gibi Ueno istasyonu. Bugün yemek yiyeceğiz <laughs> arkadaşlar. Yani diyet yapacağım ben. Ve evet, bugün diyete başladım. Diyete başladım. Bunun ödülü olarak kendimi ödüllendirmek için güzel bir akşam yemeği yiyeceğim. Bugün çok güzel. Sabah sadece salata, <laughs> salata ve salçalı makarna ve iki tane hamburger, bir tane bir McChicken Nugget, iki tane de Big Mac, üç tane de şey gömdük, kanat gömdük arkadaşlar. Yani sadece bunları yedim bugün. Karnım çok aç. O yüzden çok güzel bir akşam yemeğini hak ettiğimi düşünüyorum. Şimdi Ueno'nun en çok böyle yemek yenen yemekleri böyle ünlü olan, ünlü değil de işte nasıl diyeyim ya, böyle yemek yenen yerine gideceğiz arkadaşlar. Evet, orada görüşelim o zaman.
Listen the moment here with you. Yeah, but that is sparking me a fire. I make it to wonder into you. It just happened all so suddenly. Like as the sun lights up the moon. It chases night away.
Evet, şu anda Ameyoko sokağı mı diyeyim abi? Buranın şeyi ünlüdür ama Ueno'nun Ameyoko sokağı ünlüdür. Burada bayağı güzel bir karnınızı doyurabiliyorsunuz. Sokak yemeği yiyebiliyorsunuz. Ki zaten Japon bu olan videoda bir tane kebapçı abiye gitmiştik. O da bu Ameyoko bölgesindeydi. Biraz şey gibi, gettoya falan benziyor değil mi? Baksana abi şu sokaklara falan. Savaş döneminden sonra insanlar aç kalıyor. Tabii Japonya hükümeti işte günlük 100 gram pilav vesaire ile hani halkını doyurmaya çalışıyor ama doyuramıyor tabii. Ve halkın çoğuna da ulaşmıyor bu yemekler. Bunlar böyle şeylerde, gettolarda falan satılmaya başlıyor. Hatta bazen böyle insanların normalde yemeyeceği şeyler, hani o zamanın insanların yemeye sakatat tarzı şeyleri de o zaman satmaya başlamışlar. Şu an Japonya'da yenen bu hormon denen bağırsaktır, bağırsak yani bağırsak değil, bağırsaklar hormon diyorlar burada. Onların çıktığı dönem bu dönemlere dayanıyor. Hatta işte burada metil alkol falan da satıyorlarmış. Ucuz alkol diye. İşte içenlerin gözü kör oluyormuş vesaire vesaire vesaire.
Oo, bak şunlara bak. Çok havalı. Çin yemeği az önce gördüğünüz abi. Burada Çin yemeği satılıyor. Ya bayağı international bir yer burası. Az önce kebapçı vardı. Çin yemeği var hemen karşısında. Yani hemen kebapçıya gitmeyeceğim tabii de. Ve tabii artık Tokyo'da regülasyonlar çok şey olduğu için sokakta yemek satılmıyor. Yani Adana gibi değil arkadaşlar. Böyle her gittiğim yerde salaş, böyle şey, böyle kebapçı bulabileceğim bir yer değil Tokyo maalesef. Artık hani Tokyo kent yetkili belediyesi mi diyeyim artık, ne diyeyim? Büyükşehir Belediyesi <laughs> izin vermiyor. Regülasyonları çok izin, yani direkt izin vermiyor değil ama regülasyonları çok şey olduğu için, sıkı olduğu için dışarıda kimse işte şey ettirmiyor. Satamıyor yemek. Öyle diyebilirim. Yani çok ilginç yerler abi buralar ya. Tabii saat 8.30'da geldiğim için ben buraya. <laughs> Dükkanlar yavaş yavaş kapanmaya başlamış. Benim karnım aç. Bir şey yemek istiyorum. <coughs> Kaldık böyle ya. Umarım yiyecek bir şey bulabiliriz arkadaşlar. Şuraya ben bir gireyim. Şu taraftan dümdüz gidersek büyük ihtimal bir yere de vardım ama şuraya ben bir gireyim. Lan biraz daha erken gelseydim. Erken gelseydin dediğinizi duyar gibiyim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Abi gündüzleri çok sıcak ya Japonya'da. Hani çıkıp da bir şey çekeyim falan hiç isteyen olmuyor. Artık kamera çok ısıya, fazla ısıya dayanıklı bir cihaz değil kamera. Biraz ondan korktum. Yeni aldığım bir kamera olduğu için hani <laughs> hemen şey olsun istemedim. Ama oha lan, o ne abi? Oha lan, hayvan gibi spagetti, şuna bak. Bak elim şu kadar abi. 1200 yene bu kadar spagettiymiş. Spagettiye mi gitsek abi? Bak şuna bak ya, hayvan gibi abi. Spagetti mi yesek? Hamam böceği var orada. Oha şuna bak. Ya bunu yemem de yani. 22'ye kadar açık. Tamam abi, diyetteyiz şu anda. Biraz sonra geri dönüp yiyeceğiz o yüzden. <laughs> Başka yemeklere bir bakalım. Başka bir şeylere bakalım. Kendimi ödüllendireyim, ondan sonra onu yiyeyim. Abi hayvan gibi ya. Onu şey bak, orada koydukları hani kocaman tabak vardı ya hani. Onu yiyince herhalde şey böyle Hall of Honor'a falan herhalde koyuyorlar seni. Ya büyük ihtimal yani. Yoksa niye yersin abi o kadar ya? Bir insanın yiyebileceği bir şey değil abi o kadar. O kadar çok yemek yani. Yani ben de çok şişmanladım gördüğünüz gibi. Bayağı bir hani Miyazaki'de bir kere zayıflamıştım zaten de bayağı şişmanladım şu anda yani. Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Merdivenlerden falan çıkarken şey hissediyorum böyle. Yani 20 kilo bir şey sırtlıyor gibi hissettiğim için hani zayıflamam gerektiğini düşünüyorum şu anda.
Tabii hani girişte yaptığım şey, söylediğim şeyler şakaydı. Hani bir hafta önceden falan başlamıştım da bugün sırf bir vlog <laughs> çekmek için bugün bir kıyak geçeyim dedim. Hani bugün benim cheat day'im. Yani bugün istediğim şeyleri yiyeyim. Ondan sonra bir hafta diyete devam. Yani biraz daha böyle fit fit olmaya çalışacağım. Şu ileride şey vardı abi. Sanırım dışarıda seyyar satıcı gibi bir şey vardı. Ona bir bakacağım. Ya da ben yanlış görmüş de olabilirim. Yanlış mı gördüm acaba? Evet, yanlış görmüşüm. Yok ya doğru görmüşüm de yanlış görmüşüm. Şuradaki tezgahı ben seyyar şey sandım. Alakası yokmuş. O da ne abi? Bilmiyorum ya. Seafood restaurant. Seafood. Premium Sea Urchin. Bu bayağı pahalıymış. Sea Urchin ben pek sevmiyorum zaten. Evet, deniz ürünleri zaten <coughs> pahalı. Burada da ne var abi? Oo, nasıl böyle şey böyle tam içmelik yer böyle. İşte kankalarını topluyorsun. Burada böyle oturup içiyorsun. Niye delikli o sandalye onu bilmiyorum abi. Bana sormayın. <laughs> Abi hani bilmiyorum. Belki bir servis ya, anlatabiliyor muyum? Bir servis. Arkadaşlarınla böyle içiyorsun. <laughs> Sonra <laughs> düşün abi şimdi. Kankalarınla gittin yani şimdi. Neyse abi. Boş ver ya. Yani eşek şakası yapmak için koymuşlar abi öyle bir yere. Güzel bir delikli sandalye. Bakalım bakalım başka. Burası da hani Uniqlo. Japonya'da bayağı, yani Türkiye'de var mı bilmiyorum ama hani Amerika'da falan var, onu biliyorum yani. Amerika'da duymuştum. Şey böyle kıyafet bayağı ucuz ucuz kıyafet satılıyor. Yani mesela bir tişört 1000 yen falan. Hatta bazen daha ucuz oluyor. 900 yen falan oluyor. Aşırı ucuz yerler böyle. Oo, curry. Soba dediğimiz noodle tarzı. Hani şu şekil. Kahverengi bir noodle var abi. İçinde böyle soya sos aromalı bir çorba. Bunun içinde geliyor bunu. Artı curry. Hindistan yemeği olan. Orijinali Hindistan yemeği olup Japonya'dan İngiltere şeyle, vasıtasıyla gelen köri yemeği. Hani Hindistan'ın köri yemeği, Hindistan'ın körisiyle Japon köri tamamen farklı şeyler abi. Yani Hintliler ilk önce bu köriyi yiyorlar. Ondan sonra İngilizler kendi deniz donanmalarına bu köriyi şey ediyor, adapte ediyor. Oo, burada bir şey var. Döner <laughs> kebap. Vay abi, nereye gitsem kebap var ya şuna. Adapte ediyorlar ve hani Japon deniz donanması da İngilizleri hani bir nevi hani şey ettikleri için, hani örnek aldıkları için diyeyim. Bak abi burada da kebapçı var. Örnek aldıkları için nasıl diyeyim? Şey diyorlar. İsmi nedir unuttum. <laughs> Örnek aldıkları için Lagay buraları kesersin kanka ya. Örnek aldıkları için işte bu şekilde Japonya'nın kendine orijinal has bir köri kültürü de oluşmuş oldu. Evet. Burası da ne abi? Bugün ne günü ya? Festival mi var ki? Kebap yemeyeceğim abi. Yani her ne kadar canım çekse de bugün kebap yemeyeceğim.
Ben şu mantardan bir tane alayım ya. Evet, siparişimizi verdik. Hay. Abi yanlış yazmışlar ya. Remonade R ile. İşte Japonlar R'lerle L'leri ayırt edemedikleri için <laughs> abi de herhalde random yazmış. 600 yene mantar, shiitake mantarı, tereyağı ve soya sos aromalı güzel bir şey. Evet arkadaşlar, yemeğimiz geldi. Şu şekil brokoli ve shiitake mantarı. Bayağı shiitake mantarı. Şöyle iki tane koyu vermişler. Ve yanına küçük ekmek veriyorlar. Şöyle ben bir ufaktan yemeye başlayalım. Şu şekil. Şöyle abi.
Però quando tu hai una
Kocaman ya, şuna bak abi. 600 yen. Tanesi 300 yene denk geliyor demek ki. Ve bayağı bir tereyağı var içinde. Akıyor yani. Tam diyetlik yemek abi. O zaman afiyet olsun bana. Evet. Şöyle ben bir gömeyim. Evet. Bayağı, bayağı güzel tereyağı kullanmışlar. Bayağı tereyağlı. Yani tereyağlı mantar gibi düşün arkadaşlar. Normal tereyağlı mantar. Hani.
E da grande io per quanto tanto vado contro mia madre, eccetera, mi fa
Evet. Bunun sap kısmı tabi biraz daha şey böyle. Ama güzel bir sertliği var. Mantar olduğu için. Bayağı güzel. O zaman ben bu şu şey gömdükten sonra gene maceramıza devam edelim. Oh oh, yemeğimizi de <clears throat> güzelce yedik abi. Şuradan çöpe atmaya başlayalım. Stickler şuraya. Ötekiler de herhalde buraya değil mi? Hadi eyvallah. Güzel güzel mamamızı yedik. Bakalım başka yerlerde ne bulabileceğiz. <clears throat> Daha daha yemeğe doyamadım ben. Daha yerim ben. <clears throat> Şurada elma şekeri satıyorlar. Ha, bilmiyorum ya elma şekeri. Acep. Acep. Da kızarmış şeyler satıyorlar da ben bir şey bakacağım, başka bir şey bakacağım ya. Kolay gelsin abi.
Aa, gel gel kanka gel kebap ye, gel kebap kebap ısmar.
<laughs> Yok abi, ben karnım tok ya.
Niye karnın tok ya?
Yedim az önce şuradan ya mantar.
Oradan niye yedin?
Abi.
Bedavaya ye, senin olsun.
<laughs> Yok abi sağ ol.
Nerelisin kanka?
Hı?
Nerelisin?
Japon Japon. Normal.
Japon da nasıl Türkçe konuşuyorsun böyle?
He. <laughs> Türkiye'de kaldım ben 6 sene.
Kaç yıl?
Dur abim şey sallan. Ha?
Kaç yıl?
6 sene ya.
6 sene. Nerede kaldın ya Türkçe öğrendin?
Hmm. Nevşehir. <laughs> Tabii öğrendik.
Nevşehir'de. Çok mu sevdin Kapadokya'yı?
<laughs> Güzeldi.
Gerçekten Japon musun?
Gel gel, cidden cidden.
Aa.
Türkçem bayağı iyi ya. Okula falan mı gittin yoksa öğrenerek mi, konuşarak mı öğrendin?
Vallahi sağ ol abi. Hı? Ya biz konuşarak ya. Nevşehir'de konuşa konuşa öğrendik.
<laughs> Bayağı kapmışsın şiveyi falan.
He. <laughs> Eyvallah.
Eğer bir şey istiyorsan vereyim kanka, istersen. Ne istersin?
Yok abi ya,
Cheese hot dog ya da patates atıştırmalı ki.
içecek falan var mı ya? İçecek yok mu?
İçeceğim, içecek satmıyoruz ama ısmarlayalım ya bir şey istiyorsan.
Yoksa yok abi, şey etme. Yok abi, yok yok. Şey etme, dert etme.
YouTube mu çekiyorsun?
Aynen, YouTube'a içerik.
Kanalın nedir? Takip edelim. Abone olalım.
<laughs> Eyvallah abi. Telefon var mı ya? Oo, iPhone. Şey abi. Yuhei'nin günlüğü yaz.
Tekrar söyler misin?
Yuhei. Yuhei.
Yuhei.
Yuhei'nin günlüğü çıkıyor herhalde.
Yuhei. Ha, çıktı. Türkçe mi Japonca mı devam ediyorsun burada?
Türkçe Türkçe abi. Hepsi Türkçe.
Türkçe. Bayağı güzel şeyler.
<laughs> Çekiyoruz bir şeyler.
Japon kanlı nasıl?
Eyvallah abi.
Videolarını bu gece izleriz ya biz.
Tabii abi, bir şeyler bunu atacağım ben zaten.
Ya sıkıntı yok, istediğin gibi.
Abi o zaman ben yesem mi ya buradan?
Ne istersen kanka, sıkıntı yok.
Ne yapsam ya? Ben o zaman bir tane normal bir wrap.
Rap vereyim.
Ha.
Tamam kanka.
Hatay usulü şöyle soslarsın, bir şey yaparsın.
Yok ya, öyle bir sosumuz yok.
<laughs>
Japon usulü standart bizde. Mesela bir tane şey rap.
Ya küçük yap abi şey. Ben yemeğe devam edeceğim çünkü.
Tamam kanka. Hafif yaparım.
Aynen aynen. Sağ ol abi. Şöyle şuraya ben koyayım.
Kaç yaşındasın ya?
23. Hı hı.
Daha büyük görünüyorsun ya.
Eyvallah.
Japonlar normalde Eyvallah ya.
<laughs> Güzel bir şey mi bilmiyorum ama.
Adam Türk olmuş.
<laughs> Siz nerelisiniz abi?
Ben Adana ama büyüme İstanbul.
Ha. Adana. Ama İstanbul ya, doğru.
İstanbul'u biliyor muydun İstanbul'u?
Yok abi, pek şeyim olmuyor.
Ne yap?
Gidemiyorduk abi.
Nevşehir'de mi yaşadın kanka 6 yıl ya?
<laughs> Full Nevşehir'deydim ben.
Kanka Nevşehir'de 6 yıl ne yapıyordun ya Nevşehir'de?
<laughs> Vallahi bir şey yoktu ki zaten.
Ya Adana'ya gidiyor muydun?
Ya keşke gitsem ya. Orada bir mumbar mumbar yiyeydik abi ya.
<laughs>
Güzel olurdu. Ütü tost falan var ya orada.
İç tost da ben denedim. Çok lezzetli değil ya.
Değil mi?
Aşırı lezzetli değil yani.
Ha.
Onun için gidilmez.
Balon yani.
Tost da kanka.
Hmm.
Tamam şu an değil ya.
Doğru diyorsun abi. Borcumuz ne kadar?
Yok gerek yok ya.
Yok abi, bir şey verelim ya. Yok. Ne zaman geldiniz abi buraya?
Bana 2 yıl oldu kanka.
2 yıl.
Aynen.
Vay. Nerede kalıyorsunuz?
Evim mi?
Oo, dur düştü. Ha.
Benim evim şeyde, Nakano'da. Ha, Nakano'da yaşıyorum.
Nakan ha, o tarafta.
Sen nerede yaşıyorsun?
Vay be.
Yaşamıyorum.
Ben şu aynen turist turist.
Turistsin sen burada.
Buralı değilim ben.
Japonya'da neredeydin?
İşte normalde şey, Shizuoka'yı biliyor musun abi?
Aha.
Ha, orada kalıyordum.
Güzel bir şehir ama orası ya.
Güzel abi, sakin ya böyle. Çok şey değil böyle.
Yolu çok tehlikeli, çok tehlikeli. O da
Ha, dağlık ya. Aynen aynen. Ama işte daha böyle aksiyonlu oluyor böyle.
bir kere gittim ölüyorum sandım.
<laughs> Bu arabayla mı abi?
Gerçekten. Yok bu arabayla değil, başka bir arabayla gitmiştim.
Normal.
Yine kamyon ama.
Ha, ya kamyonla girilmez abi oralar ya hiç.
Kamyonla gittim. Gece çok korktum.
Sıkıntı abi oralar. Yoğun mu abi burada işte?
Buraya biz de tam bir haftadır geliyoruz.
Sattınız mı?
Yani Hindistan diğerlerine göre ünlü. Diyor ama bakalım normalde biz şeye falan gidiyoruz.
Hı hı.
Başka şehirlere falan da gidiyoruz. Shizuoka'ya da işe gidiyorduk.
Ha, event'e değil mi?
Event'e. Shizuoka'ya da işe
Güzel abi. Hı hı. Güzeldir abi ya vallahi.
Buraya yavaş yavaş kapanıyor ama değil mi şimdi?
9'da kapanıyor.
Ha.
9 10 9.
Yuhei aynen. Hadi al abi.
Ha, teşekkür ederim kanka.
Yok abi al.
Gerek yok ya, gerek yok, olmaz ya. Zaten kapanış kanka, ben seni çağırdım.
Yok abi al. Sağ ol abi o zaman ya.
Ne demek?
Vallahi teşekkür ederim.
Burada istersen oturuyor orada.
Hı?
Yerler var zaten.
Yok yok, geze geze şey derim ya, çekerim.
Ya nasıl istersen kanka, rahat.
Sağ ol abi sen. Teşekkür ederim. İyi iyi vallahi.
Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Hadi abi hayırlı işler o zaman. Görüşmek üzere.
Sağ ol, hayırlı akşamlar.
Görüşmek üzere. Bay bay. Evet, güzelce bir <laughs> teşekkürler o abilere tekrardan. Eğer bu videoyu izliyorsanız <laughs> teşekkürler tekrardan. Vallahi size hayırlı işler, kolay işler abi. Umarım bol bol kazançlar diyeyim. Ne diyeyim bilmiyorum yani ne diyeceğimi. Teşekkür ederim gerçekten. Şöyle bir o zaman <laughs> dönerimizi de bir yiyelim değil mi? Vallahi abi Türkçe hangi ülkede yaşarsan yaşa abi. Türkçe konuştuğun zaman aç kalmazsın abi. Yemin ediyorum aç kalmazsın ya. Güzel. <laughs> Güzel. Yemeyeceğimi söyledim ama bir tık özledim ya. Kebap, insan kebabı da özlüyor abi. Her şeyi özlediği gibi kebabı da özlüyor ya. Geçen bizim üvey peder çiğ köfte yapmıştı abi. Abi bu bir gömdüm bir gömdüm var ya. Of ya. İnsan özlüyor abi cidden. Ya şeftali satıyorlar. Çok iyi. Seyyar şeftali satıcısı. Cidden güzel abi. <laughs> Elinize sağlık. Ben bunu bir bitireyim abi. Ondan sonra devam ederiz. Şu anda <laughs> bunu yiyerek konuşmak çok zor çünkü. Evet, bitirdim yemeğimi. Aa, çok güzeldi ya. Doydum abi. <laughs> Başka bir şey, küçük bir şey daha yemeğe gideceğim. Aa, oden var abi. Odenler de bayağı traditional Japan şeyleridir. Bak oden. Ya bu şey böyle. Çorba gibi bir şey var abi. Çorba yani. Bu da soya soslu bir çorba. Lan. Lan. <laughs> Oğlum bir dakika. Oğlum bu. Ha siktir lan, biri AirPods'unu bırakmış lan buraya. Neyse abi buraya koyayım da bulurlar abi sonradan ya, bilmiyorum. Neyse işte bu çorbanın içinde böyle işte Çin turpudur, turptur abi, ondan sonra böyle değişik değişik bir sürü şeyler böyle pişiyor içinde sürekli. Bunu alkolle beraber yiyorsun böyle. Değişik değişik şeyleri var. Sosis var işte, ondan sonra fish cake dediğimiz şeylerden var, yumurta var. Yani şu resimde olduğu gibi. Ya şu anda ama yok ya, şu anda yemeyeceğim. <laughs> Başka bir yerde bulabilirim sanırım bir şeyler. Ama saat de geç olmaya başladı tabii. Saat 9'u geçti. Buralar yavaş yavaş kapanıyor tabii. 9'u geçtiği için. Yani buralar bayağı şey değil mi ya? Tekin yerler değil pek. Ama görüyorsunuz insanlar geziyor. Böyle şey de yok böyle. Nasıl diyeyim? <laughs> 50 kuruş ver tırrek diyen tiplerden de yani pek gözükmüyor. Yok yani. Yakuza makuza da zaten <coughs> yok abi. Yani görülen şey de yok ama. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Yani çok da şey değil. Buralar tehlikeli yerler değil arkadaşlar. Yani çok çok tehlikeli değil. Yani çok güvenli olduğunu söyleyemem.
Burada mesela çıplak gezseniz kimse size bir şey yapmaz. O kadar da değil yani ama tehlikeli, çok tehlikeli bir yer olduğunu düşünmüyorum. Ama burada Amerika'ya diye bir şey var abi. Amerikan bir şey. Bilmiyorum, kapalı olduğu için ne olduğunu bilmiyorum ama değişik. Ama bak burada da içkiler ve şey böyle yemek. İçkiler ve yemek. Bilmiyorum ya. Aa, burada şey abi, squid kızartma şeyleri var. Da oğlum çok insan var ya. Çok insanlı yerleri sevmem ben. <laughs> Çok insanlı yerleri sevmem. Başka bakalım abi bir yerler. Orada bir şeyler yiyebilirsek. Abi düzgün bir şey yiyemedik ya. Düzgün pek bir şey bulup yiyemedik yani. Kebap yani, kebap yedik de o da Türk yemeği abi. Ancak kızarmış mushroom yedik. Başka bir şey yemedik. Şuradaki Oscar kebaptakilere de bir selam söyleyeyim diyecektim de. Heh. Kolay gelsin abi. Duymadılar. Kolay gelsin abi.
Eyvallah.
Hadi abi. Aa, bu ne lan? Çilek. Hıyar. Şu kavun güzelmiş ha. Meron hitotsu 300 onegaishimasu. Hai. Gomi tte suteremasu ka ne?
あ、大丈夫ですよ。
あ、onegaishimasu. Arigatou gozaimasu.
はい、どうぞ。
Hai. Bir kavun aldık abi 300 yene. Hoppa. Hay.
はい、ちょうどです。
Ay, gozaimasu. Oh, kavunumuzu da aldık. Soğuk soğuk. Kavun da Japon yemeği değil ama <laughs> olsun. Kavun abi yemeyeli uzun zaman oldu. Kavun güzelmiş. Şöylece ne? Hah. Leziz o. Kadın diyorum. Kavun çok güzel ya. 200 yenlik vardı, 300 yenlik vardı. 200 yen biraz daha ince kesim böyle. 300 yen kalın böyle, daha büyük, geniş böyle. Ama 300 yen. Burada meyveler pahalı olduğu için Japonya'da yani yapacak bir şey yok. Ve şey de vardı abi. Böyle neydi ya, 100 yenlik hıyar da satıyorlardı yanında da. Abi hıyara da 100 yen vermezsin be abi. Hıyara da 100 yen vermezsin yani. Orada pembe... Oo, burası şey Tenga böyle. <clears throat> Adult oyuncak yeriymiş burası da. Neden pembe olduğunu anladık. 500 yene <laughs> 18 yaş artı böyle. 18 yaş altındaki insanlar alamıyor. 500 yene, benim 500 yenim var mıydı ya? Oo bak değişik değişik şeyler var abi burada. Ne çıkacak? 500 yenim var mı? Varmış ya, tüh.
<clears throat> Evet abi. Ne çıkacak? Bakalım. <laughs> Oğlum merak ettiriyor ya insan. Adult Shop abi 500 yene bir şey. Ne ya mesela, ne çıkabilir buradan? Bakalım şimdi. Oo. Oo. On kağıt. Exchange. Dükkana girmem gerekiyor ya. Hay Allah kahretsin. Abi YouTube büyük ihtimal <clears throat> içeridekileri göstermeme izin vermeyecek. O yüzden içeride neyse abi alıp geleyim şunu. <clears throat> Sonra gösteririm, tamam mı? <clears throat> Abi gösteremeyeceğim. Çünkü kutunun üstünde artı 18 şeyler var. <laughs> Abi <clears throat> bu şey büyük ihtimal. Hani çocukken Facebook'ta vesaire orada burada görürdük hani bu bardağın içine iki tane sünger koyup böyle ortasına böyle şey koyardınız ya hani eldiven. İçine de şey böyle sabun değil de şampuan koyardınız böyle. Ama şey tabii ki de böyle mentolsüz. Mentol olunca işte sıkıntı çıkarır. Ha. Abi o aletin silikon hali. Yani daha böyle şey halini verdiler bana. <laughs> 500 yene. <laughs> 500 yene alabilirsiniz arkadaşlar böyle şeyleri. <laughs> Abi 500 yenimi geri ver ya. Paramı geri ver amına koyayım ya. Oğlum 500 yene daha oğlum ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Dur oğlum ya, biraz daha yiyek ya. <laughs> Biraz daha yiyek oğlum. Ya hazır gelmişken abi başka şeyler de yemek istiyorum hani. Değişik değişik şeyler de yiyelim. Bakalım abi, başka bir sokağa daha girelim. Orada da yani bulabildiğimiz şeyleri bir yemeye çalışalım. Aa bak, bunlar da ramenler. Ramen mi yesek abi ya? Ramen akarem. Ramen her zaman güzeldir. Ramen yiyeyim ya ben. Şu elimde kaldı abi. Bir ramen. Bir de güzel bir içecek yanında gömelim. Şöyle güzel bir şey yiyelim ya. <clears throat> O zaman bir <clears throat> 2000 yen gömeyim şuraya. Şöyle. Tuzlu. Ondan sonra yanına da şey. Lan yanlış order yaptık ya. <laughs> Yanlış order yaptık. Bin oğlum dur ya, yanlış. Çekimdeyiz ya. Heyecan yap. Bir de yanına şey diyelim ya. Ramon söyleyek. Bu müzik de çok iyi ya. Şu ikisini alayım ben. Para üstüme de şöyle.
Aldım. Şöyle de ramenimiz geldi. Şuraya şöyle bastıracağız abi. Şurada çünkü top var içinde. Misket var yani. Bastırınca çıkması lazım ama gelmiyor. Şu şekil. Şurada gördüğünüz gibi tutacak gibi şeyler var. Şöyle akıttığımız zaman misket gelmiyor. Yani kapağını tutmuyor. Mesela şöyle yaptığımız zaman yani çok fazla. Yani bardağa dökerken falan sıkıntı yok ama içerken bu misket şurada takılabiliyor. Sonra içemiyorsun. Ve gazlı bir içecek bu. Çok böyle ferahlatıcı bir tadı da var. Çok ferahlatıcı bir içecek bu da. Şöyle bir arkadaşlar yardım edin. Şu yanında gelen çahan denen bir şey. Ve istediğim ramen şöyle. Abi <clears throat> ben normal boyda söylemiştim. Aa, ben bu kadar şey nasıl yiyeceğim hiç bilmiyorum. Abi o zaman bana afiyet olsun abi. Güzel bayağı. İşte bunlar arkadaşlar şeydi. Soya fasulyesinden çıkan şeyler. Bunlar da <clears throat> bambu. Turşu diyeyim yani. Soya sosuna batırılmış bambular bunlar da. Ve bunların altında da <clears throat> şöyle <clears throat> noodle'lar çıkıyor. Tadı bayağı güzel abi. Tadı güzel de ben bunu nasıl bitireceğim onu bilmiyorum ya. Bu dükkan bunu pek güzel yapamamış ama. <clears throat> Tadı şey değil ya. Tuzu eksik. Ama noodle'ları güzel. Bunları güzel. Ama nasıl bitireceğim bilmiyorum ya. Oğlum az önce kebap yedim lan. <laughs> Ben daha az bir şey olur diye hayal etmiştim ama işte hani bunların hepsi de şu ikisi set 1100 yendi. Bunlar da sonradan eklemeli. Bu bamboo shoot'lar, bean sprout dediğimiz bunlar moyashi Japonya'da. Bunlar sonradan eklemeli. Hepsi de 100'er yen, 110 yen, 110'er yendi. Yani bir 1400 yen gibi bir şey yapıyor yani totalde. Benim karnım doymaya başladı. Şöyle shrimp susam. Neydi abi? Karidesli susam da var böyle. Bir de karidesli susamlı deneyelim.
Bayağı güzel. Birazcık karides aroması. Birazcık da işte o susamın verdiği aroma. Güzelce de. <laughs> Ben nasıl bilmiyorum ya. Güzel abi. Tadı güzel işte abi. Bunun abi <clears throat> kokusunu parfüm yapacaksın. Üstüne sıkacaksın abi. Bu miso ramen dediğimiz şeyler <clears throat> Hokkaido yöresinde bayağı meşhur olan şeyler. Bu dükkanın konsepti de Hokkaido. Hadi ben bunu yavaştan bitireyim o zaman. O zaman vlogu burada bitirelim arkadaşlar. Ya bitirmeden önce bugünkü vlogun yaşanmasına diyelim daha doğrusu olmasına katkıda bulunan Atagün arkadaşıma teşekkür ediyorum. Bana <laughs> PayPal'dan <laughs> para atarak bugünkü bütün masraflarımı karşılamış oldu o arkadaş. Çok teşekkür ederim. Hepinize de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım abone atıp like olmayı unutmazsınız. Bir de evet üyelik falan açıldı işte ona yani katkıda bulunmak istiyorsanız olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman ben gittim. Kendinize iyi bakın. Umarım mutlu günler yaşarsınız. Görüşmek üzere. Bay bay.